Aramıza hoş geldiniz. Ben Tuğçe.
Ben Yusuf.
Bugün beraber nereye geziyoruz? Astım Mağarası'nı geziyoruz.
Evet.
Bize abone olmayı,
Yorum yapmayı,
bildirimleri açmayı unutmayın. Hadi gelin mağaraya gidelim.
Tuğçe nereye gidiyorsun öyle?
Merhaba arkadaşlar, Astım Mağarası'nı beraber gezelim. Hadi gelin. Bu arada müze kartla giriş yapabiliyorsunuz.
Evet arkadaşlar, müzek ben söyleyeyim istersen. Ses oradan gelmiyor çünkü. Şey, e, arkadaşlar müze kartla giriş yapabiliyor musunuz buraya? Bilginiz olsun. Astım Mağarası ve Cennet Cehenneme. E, özellikle söylüyorum bunu. Özellikle de belirteceğiz. Müze kart ile giriş yapabiliyorsunuz. Yürü.
Astım Mağarası Mersin iline bağlı Silifke ilçesine bağlı Narlıkuyu Kasabası Hasanaliler Mahallesi'nde bulunan bir mağaradır. Astım Mağarası iki yüz metre uzunluğundaki bu mağara binlerce yılda oluşmuş sarkık, dikit ve doğal bir mağara oluşumudur.
Daha dönüyor muyuz?
Havasının astımlara iyi geldiğine inanılmaktadır.
Hoppa, bitti.
Çevresindeki ağaçlara bez bağlanıp dilekte bulunanlar bu yani bulunan kişiler bu adı koymuş mağaraya. Diğer adı da Dilek Mağarası olarak da adlandırılabilir arkadaşlar. Nem oranı yazın yüzde seksen beşi bulurken kışın doksan beşe kadar ulaşır.
Wow. Mağara yine. Of be. Mağara yine.
Astım Mağarası'na müze kart ile giriş yapabilirsiniz. Oha! Bu ne?
Mağara yine yapmış abi yapacağını.
Ya gerçekten efsane ya.
Sanat, sanat yapmış sanat.
Sanat yapmışlar ya. Mükemmel ötesi.
Mükemmel ya. Bilmiyorum hani ekrana yansıyor mu yansımıyor mu da. Harika bir yer ya. Kesinlikle sanat yapmış yani.
Efsane.
Manyak.
Mağaranın her köşesi mükemmel arkadaşlar.
Wow.
Wow. Gerçekten. Yani her salonu ayrı bir güzel. Her salonu ayrı bir güzel.
Büyüleyici yani ya. Gerçekten.
Evet, şimdi oylat mı burası mı?
Mağara var, mağara var.
O yani burası, evet.
Burası abi.
Artık oylatı ikinci plana attık arkadaşlar mağara olarak.
Astım biri şu anda.
Astım biri oldu. Hayır, astım değil. O bizim bir gittiğimiz mağara vardı ya.
Demek canım.
Orası da güzeldi. Hayır.
Ha, diri diri.
Girildiri.
O kadar çok mağaraya gidiyoruz ki. Ama gerçekten wow.
Burası ikinci oldu. Girildiri bir, birinci. Bura ikinci. Hani güzellik konusunda ve şurası çok serin.
Wow.
Yani şu bulunduğum normal ortam çok serin bir ortam. Ortam. Diğer yerler gerçekten çok sıcak. Bu arada. Harika. Aa, bitti. Demek ki oradan. Hmm. Ama sarkıtları, şeyleri, e, işaretleri takip edin diyordu. Ben dedim hani herhalde oradan oraya bağlayacak ama bağlamadı.
Ee, sağ kanat, sol kanat iki tarafa da gidiyor.
Hmm.
Bu tarafa da gidiyor, bu tarafa da gidiyor.
Yani biz şu anda sağ kanatı gezdik o zaman.
Yok, biz ortaya gezdik.
Hmm.
Biz sağa bir sola gireceğiz şimdi. İki tarafa da gidiyor çünkü.
Harika.
Ben de şey dedim, sağ solu gezelim.
Ortaya sonra geliriz.
Ama ortaya sona gelelim.
<laughs> Ama ben ne yaptım? Ortadan direkt bodozlama daldım.
Ortadan bodoslama. Burası aşırı nemli, orası soğuk.
Arkadaşlar doğru bilmişiz. <laughs> İşaretleri takip ediyorsunuz. Zaten o işaretler sizi bir şekilde götürüyor. Yani ee, düz gittiğiniz zaman evet, balkona çıkıyorsun, bir salona çıkıyorsunuz. Sola döndüğünüz zaman da devam ediyorsunuz bu şekilde. Bakalım burası bizi nereye götürecek.
<laughs> Çok iyi ya.
Çok güzelsin ya.
Düşünsene benim koşuşuma şey sarkıntıymış, düşüyormuş.
<laughs> Ve bu şekilde daha açılmamış yerleri de var mesela.
Yusuf sen buradan git.
Yani. Aa, ikiye ayrıldı yol. Sol mu sağ mı? Tamam hadi ben sağdan gideyim. Çok güzel.
Çok iyi. Yukarı bak.
Tam buradan değil mi? Şöyle mi?
Var ben bilgi.
Evet, karanlık bir yerden geçiyoruz şu an.
Şu efsane ya. Yani.
Evet, şu mükemmel bir şey. Yani mağara resmen sanat eseri yapmış. Güzel çalışmış. <laughs> Ve hala aktif herhalde bu mağara. Bu şekilde.
Gel. Gel Max. Buraya. Koş. Gel.
Evet arkadaşlar, şimdi sol kanadını gezdik ve sağ kanadını geziyoruz şu an mağaranın. Böyle
Aa, burası daha önemli.
dar yerlerden geçiyoruz.
İnanılmaz. Oha.
Evet, daha nemli burası. Ve harika abi. Tek kelimeyle harika. Mükemmel.
Yani muhakkak burayı görmeniz gerekiyor bence. Öyle değil mi Tuğçe?
Muhakkak.
Arkadaşlar burası müze kart ile giriş yapabiliyorsunuz. Yerel halk dahil olmak üzere birçok kişi yanlış biliyor. Bilginiz olsun. Burası ve Cennet Cehenneme müze kart ile giriş yapabilirsiniz. Bir sanatçı duyduğumuza göre yani bir sanatçının yüzünden kimliğini vermek istememiş, müze kart çıkarttırmak.